Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey çekeceğiz. <laughs> Şöyle kamerayı şöyle yapayım da. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir şey yapacağız. Ama biliyorsunuz değil mi? Yeni videosu gelmeyecek ama ha, iPhone'u da çekiyorum. on iki dakikadan fazla olursa iPhone kasıyor. Kastığı için de video çekemiyorum. Işık geliyor orada. Ha, elim kapatıyormuş. Arkadaşlar. Nereye göstersem acaba? <laughs> Arkadaşlar bana bakar mısınız? Bir tane oyun oynayacağız ama. Çok güzel değil mi? Başım dönüyor şu anda. Ay, ne oluyor? Arkadaşlar sizle birlikte. Gelin bakın şöyle. Bir şunu şuraya koyayım da. Oy arkadaşlar düştü. Arkadaşlar da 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 da. Yani size bir şey göstereceğim. Bir de like atmayı unutmayın. Arkamda duruyorsun. Ben buradayım. Neyse diyorum. <coughs> Neyse arkadaşlar. Ya nerede bu? Kafayı yiyeceğim, nerede bu? Hah arkadaşlar bak. O an düştü yere arkadaşlar. Ben düştü arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar yeter yoruldum. Şimdi arkadaşlar kamerayı alıp başka bir yere <coughs> gidiyoruz. Ben buradayım burada. <coughs> Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ama ayıp olduğu için göstermem.
Ne dedim? <laughs> Ne dedim? Ne dedim? Salak mısınız siz de? Ne dediğimi hatırlamıyor musunuz? Buraya gösterdim. Salak. Salaklar ya. Şimdi arkadaşlar. Bakın odamız şöyle. Şöyle benim yatağım, kardeşimin yatağı, oyuncaklarımız ve böyle de o. Arkadaşlar. Şöyle mutfak. Karata. Öyle yapıyorum arkadaşlar. Komik olsun diye. Burası da oturma yeri yani. Ben bunu buraya ben göstermiştim değil mi? Buraya göstermiştik. Şuraya koyalım. Arkadaşlar iPhone X'im kayıyor.
Hadi kalkın, çişi olan çişini yapsın.
Arkadaşlar biz köye gidiyoruz. Devamını köyde çekeceğim. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.